Hepinize merhaba. Bugün dersim Türkçe, konu eş sesli kelimeler. Nedir eş sesli kelimeler? Eş sesli kelimeler, ses ne demek? Harf demek. Ee, eş ses aynı sesten oluşmuş. E, aynı sesleri yazarsam, aynı harfleri yazarsam tanım olarak ne diyebilirim? Okunuşu, yazılışı aynı ama anlamı farklı olan kelimelerdir eş sesli kelimeler. Püf noktalar. Ee, mekmak getirebilirsin kelimenin anlamını bulmak için. Neden öğretmenim anlam bulmaya çalışıyorum eş sesli kelimelerin? Çünkü sorulardan hep aşağıdaki e, kelimelerden hangisi eş seslidir der. Sen mesela eş sesli kelimeleri çalıştıysan, aa, bu aynı şekilde yazılır ama e, her cümlede farklı anlamda kullanılabilir diye düşünebilirsin. Neyle karıştırmamalısın? Eş anlamlı kelimelerle asla karıştırmamalısın. Eş anlamlı kelimeler ne? Anlamı aynı ama okunuşu ve yazılışı farklı olan kelimeler. Ben tahtaya bir kısmını yazdım. Bakalım beraber. Ee, şimdi ilk örneğim kan. Anlam olarak düşünecektin. Kan ne demek? Ee, birinci anlamı kanmak, aldanmak, inanmak. İkinci anlamı damarlarımızdaki hayati sıvı. Cümlede, kura, e, cümlede kullanalım, çok daha iyi anlayacaksın. Babam e, Kızılay'a hep kan bağışında bulunur. E, kan verir anlamında. Bu damarlardaki hayati sıvıdan başkalarının hayatları kurtulsun diye ne yapıyormuş baba? Kan veriyormuş. Güzel bir davranış. Peki kanmak, aldanmak, inanmak ne acaba? E, artık ona kanmak istemiyorum. Çok kandırılmış çünkü. Artık ona kanmak istemiyorum. Yani ona inanmak, e, onunla aldanmak, bu şekilde yaşamak istemiyorum anlamında. Cümlelerden yola çıkarak aynı şekilde yazılıp e, farklı anlama gelen kelimelerdir eş sesli kelimeler. İkinci eş sesli kelimeye geçtim. Geç. E, geçin anlamı, ilk anlamı hep mekmak getir dedim. Geçmek. Bir yerden bir yere gitmek anlamında geçmek. Bir yerden bir yere gitmek. Ee, çocuk karşıdan karşıya geçti. Arabayla Eskişehir'den Ankara'ya geçtim. İlerlemiş, gitmiş, bir yerden bir yere gitmek, ilerlemek, geç. Peki e, diğer anlamı ne?
Birinci anlamı eylem. İş, oluş, hareket bildiren kelimeler eylem, eylemdi ya, geçme eylemi. E, ikinci anlamı ise isim anlamında, zamanın çok ilerlemiş olması. E, babam sakın geç kalma dedi. E, artık vakit çok geç. Doktor, e, arkadaşımın hastalığı yenmesi için artık çok geç dedi. Yani artık vakit ilerlemiş, bir şeyleri yapılacak ama geçmiş olsun. Vakit geçmiş, vakit ilerlemiş. E, sal, salmak, mekmak getirdik yine. Bakın bu hep ipucu. Mekmakı muhakkak getir. Eylem oluyor mu olmuyor mu? Bir de isim olur diğer anlamda. Bir eylem oluyor bakın. Kanmak, aldanmak, inanmak, bir de hayati sıvı. Geçmek, bir yerden bir yere gitmek, zamanın ilerlemiş olması isim halinde. Sal, salmak, serbest bırakmak. Kümesteki tavukları, horozları saldım, serbest bıraktım. Bir de ilkel deniz taşıtı. Ee, nehirde karşı tarafa salla geçtik. Sala binmişler karşıya geçmek için suda. Bir e, deniz taşıtı. İlkel dediği eskilerde kalmış. Yaş ne? Yaşmak olmuyor. Her eşsiz, eş sesli kelimeye mekmak getiremiyoruz gördüğünüz gibi ama çoğunluğa getirilir. Yaş, ıslak, nemli anlamında. Eskiden annelerimiz çamaşırları yıkardı. İşte e, giymeye, aa hala yaş, ıslak yani. İşte giymeyeyim o zaman bunu. Veya e, üzerimize bir şey dökülür. Yaş mı kuru mu? Islak mı kuru mu? Hala yaş mı yoksa kurudu mu diye sorarız. E, o anlamda ıslak nemli. İkinci anlamı ne yaşın? Yaşı ilerlemiş olan. E, ben kırk altı yaşına girdim. Yani yaş geçiyor, ilerliyor. E, yaş günüme seni de davet edeceğim gibi. Şimdi bunu sileceğim. Dört e, kelimeyle, bu dört kelime de eş sesli kelime. Eş sesli kelime neymiş? Anlam olarak farklı. Ama iki cümlede de mesela söylediğim iki cümlede de o şekilde yazılıyor. Fakat iki cümledeki anlamı da birbirinden nasıl farklı? Okullarda ne verir öğretmenler? Bizler genelde e, yaz, gül, bin, çok bilindikler bunlardır. Nedir yaz? Hadi sen düşün. Yaz. Hemen ipucu neydi? Yaz, mak. Bir mekmak getir. Yazma eylemi. Öğretmen tahtaya yazı yazdı. İkinci anlamı ne? Mevsimlerden yazı severim. Ee, bir mevsim adı. Ee, çok bilindik şeyler bunlar. Bin. Mek getir. Mekmak hangisi uyuyorsa binmek. Ata binmeyi severim.
Bir de babam bana bin lira verdi. Az para değil. Babam bana bin lira verdi. Ee, sayı anlamında, ikinci anlamda. Birinci anlamda ise iş, eylem, oluş. Okullarda genelde bunlar verilir. Ama ben bugün farklı farklı yapacağım. E, karalama defterin umarım yanındadır. Not alıyorsundur. İpuçları. Not al sürekli. Mesela mekmak getirebileceğini, anlamlarının farklı olduğunu ama aynı şekilde aynı seslerden oluştuğunu eş sesli kelimelerin yaz. Mesela ne var yavrum? Aa, niye aşağıdan başlıyorum? Baş. Hadi düşün. Mesela burada başmak olur mu? Hayır. Başmak olmuyor. Ee, başın anlamı ne? İnsan vücudundaki bir bölüm. Baş. İnsan vücudundaki bir bölüm. Yazalım onu hemen. Sen de yazabilirsin. İnsan ve cümle düşün. Mesela benim aklıma geldi. Bugün çok başım ağrıyor. Bugün çok başım ağrıyor. Baş, İnsan vücudundaki bölüm. İkinci anlamı ne? İlk başlangıç. Ee, ben başa geçebilir miyim öğretmenim? Yani ilk sıraya. Beden eğitimi dersinde bir oyun kuruyoruz demek ki. Çocuk ne diyor? Ben başa geçebilir miyim öğretmenim? Yani ilk sıraya geçebilir miyim? En başa. Ee, başlangıç anlamında da kullanılır. Ee, mesela cümlede şöyle denilebilir. Başta seni sevdiğimi bil. Böyle bir cümle de olabilir. Başta seni sevdiğimi bil. Konuşmaya başlıyorum. Başta seni sevdiğimi bil. İlk olarak e, seni sevdiğimi bil oluyorum. Bil diyorum. Gibi. Ben de karıştırıyorum bazen. Böyle hop dolanıyor dilim. Başı anladığını düşünüyorum. Eş sesli kelimelerin anlamı farklı ama yazılışı aynı. Hep karşına çıkacak. Bağ. Bağ. Neymiş bu bağ? Ee, bugün bağda çok eğlendik. Bağmak olmuyor bak. Her şeyde başmak olmuyor, bağmak olmuyor. Mekmak getir ama her kelimeye uygun olmayabilir bu. İsim olanlara mekmak getirilemiyor. Eylem olanlara mekmak getiriliyor. Bağ ne demek? Bakıyorum. Bahçe anlamında. Bağ, bahçe. Ee, üzüm bağları vardır. Üzüm bağından e, bu sepetlere üzüm doldurduk. Yani üzüm bağından sepetlere üzüm doldurduk ne demek? Bahçeden, üzüm bahçesinden.
Ee, bir de ipin düğümlenmesi. Ayakkabı bağı beni zorladı. Ayakkabımın bağı beni zorladı. Mesela çözemez çocuklar o ayakkabının bağı. Ne olur? Ayakkabımın bağı beni zorladı. Ee, onun dışında cümleyi değil anlamını bir yazalım. Ne dedim? Üzüm bahçesi dedim genelde. Bahçe olarak da düşünebilirsin. Üzüm bahçesi. Ee, bir de ipin düğümlenmesi mi dedik? Evet, ipin düğümlenmesi. Hala benim çocuğum ayakkabısını bağlayamıyor. Düğümlenmesi. O halde e, resimlerden de anlayacağın gibi bir üzüm bahçesi anlamında, bir de ipin düğümlenmesi anlamında. İki farklı anlam olduğunu görmeni istiyorum. Hadi Bay Bilgin, başka başka neler var acaba?
Biliyor musunuz bilmiyorum. Mesela bel kelimesi.
Peki anlamı ne belin? Bel. İki tane anlamı, en az iki tane anlamı olmak zorunda.
Çok basit. Ee, bir tarım aleti, e, bir de insan vücudundaki bir bölüm.
Ha şu yani. Evet, bel, insan vücudundaki bölüm. Teşekkür ederim. O halde hemen bel diyelim. Bel de çok çıkabilir. Bel. Ne dedi Bay Bilgin bize? Ee, bir, belmek de olmuyor bak. İsim halinde bu. Bir tarım aleti. Ee, diğeri de baş gibi. Beli de var insanların. İnsan vücudundan, vücudundaki bir bölüm. Ee, hemen cümlelerimizi düşünelim. Toprağı, ba- babam toprağı e, belle belledi. Şöyle şöyle sivri uçludur bel. E, resimden de göreceksin belin nasıl olduğunu. Babam toprağı belledi. E, insan vücudundaki bölüm için ne diyebiliriz? E, bugün çok iş yaptım, belim çok ağrıyor. E, veya ne kadar ince belli bir kız. Şöyle beli olanlar vardır. Geçtim. E, yüzde böyle lekeler çıkar bazen. Kimi doğuştan, kimi sonradan. Ona ne denir? Ben. Hadi onu da yazalım. Dört tane dört tane sığdıracağız. Ben. Benmek de olmuyor. Bak denk geldi hepsi. Ee, yüzde çıkan leke diyeceğim. Ve sen de cümle düşüneceksin. Yüzde çıkan leke. İkinci anlamı ne? Kişi zamiri. Kişi zamiri. Ben demek kendin demek. Kendisi.
Şendağ bugün çok mutlu demem. Ben çok mutluyum derim. Kişi zamiri. Kişiler için kullanılır. Neymiş benin anlamı? Yüzde çıkan leke ya da e, kişi zamiri anlamında iki farklı e, cümlede kullanılabilir. E, yüzündeki ben çok hoş duruyor denilebilir. Öyle bir cümle kurulabilir. Veya bak aynı anda ikisini kullanayım. Ben yüzündeki beni çok beğendim. Öğrenciye öyle söylüyorum. Ben yüzündeki beni çok seven, e, beğendim. İki tane ben orada eş sesli oluyor. Ben, ben ama anlamlar ilk ben kişi zamiri ben. Yüzündeki beni derken lekeyi anlamında söylüyorum. İkinci ben leke anlamında. Ee, aa çok güzel. Siliyorum. Baş, bal, bel, ben. Gidiyorsunuz. Bay bay. Gidiyorlar ve sen e, bunları durdurup durdurup bakabilirsin. Hazmedebilirsin, pekiştirebilirsin. Dolu var çünkü, biliyor musunuz? Bu derse bile sığmaz. Dil. Yine e, insan vücudundan bir organ. Bakın. Neymiş? Dil. E, ama biz ipucumuz neydi? Dilmek olur mu? Dilmek. Bakayım oluyor muymuş? Evet, o da var. Aa, üç tane. Üç tane de olabiliyor eş sesli kelimenin anlamı. Daha da çoğalabiliyor. O halde önce dilmek. Dilme eylemi çocuklar. Eylem anlamında burada. İş, oluş, hareket bildiren kelimelere eylem deniyorduk. E, cümleyi sonradan kuracağım. İkinci anlamı lisan. Konuşacağız. Üçüncü anlamı insan vücudundaki organ. İnsan vücudundaki organ. Einstein'ın öyle bir bilim adamının resmi vardı, dilini çıkarmış. O beni etkilemişti. Farklı bir kişi olduğunu o resimden anlayabiliyorduk. Şimdi dilmek. Dil kelimesi eş sesli midir? Evet, eş seslidir. Hadi Bay Bilgin. Önce bir açıkla, açıkla. Bak bakalım bir. Anlamlarını verdim. Birinci anlamı dilmek, ikinci anlamı lisan, üçüncü anlamı insan vücudundaki organ. Ve senden şunu istiyorum. Dilmek, dilimlemek gibi cümlede kullan.
Sabah kahvaltıda ekmeği ben dildim.
Dildim. Güzel. Oldu. Dilmek, e, dilimlemek gibi. Peki lisan?
Türkçe dili en güzel dildir. Türkçemize sahip çıkalım.
Türkçe dili, lisan anlamında. Ya da
Türkçe dilini çok iyi konuşurum.
evet, oradaki dil de e, gramer anlamında konuştuğumuz, hepimizin şu an Türkçe konuşuyorum. E, İngilizler İngilizce konuşuyor, Almanlar Almanca konuşuyor. E, lisan anlamında ikinci anlamı. Üçüncü anlamıyla da kur.
Ee, sıcak çorba içince dilim yandı.
İlla bir muzurluk yapacak. Sıcak çorba içince dilim yandı. Bakın üç cümledeki farklılığa bakın. Evet, aynı şekilde yazılıyor ama bambaşka anlamlarda. Kahvaltıda ekmeği ben dildim. Ee, Türkçe diline sahip çıkmalıyız. Sıcak çorba içtiğim için dilim yandı gibi. Uhu, evet. Aa, dal. Dal. Hemen ipucunu hatırla. İpucunu hatırla. Ne aklına geldi mekmak getirince? Dalmak. İkinci anlamı ağacın dallarından her biri yavrum. Ağacın dallarından her biri. Burada eylem yine. İş, oluş, hareket. Şimdi birinci anlamına bakalım. Çok sever kimileri. Benim eşim çok sever. Hatta sertifika aldı gitti. Dalmak. E, dalgıçlar en derine kadar daldılar. Dalgıçlar en derine daldılar. E, denizde e, yüzeyden daha aşağı kısımlara dalış yaparlar değil mi dalgıçlar? Dal, ağacın dallarından her biri anlamında. Aa, ağacın dalları çiçek açmış. Buradaki anlamı da zaten söyledim. Ağacın dalları. Dallardaki meyveleri görüyor musun? Yani ağacın dallarındaki meyveleri görüyor musun? Ama birinci anlamı ne? Bambaşka bir anlam. Ee, başka, başka. Dolu. Dolu. Ee, hop. Bunlar niye açılmıyor Bay Bilgin? Sen mi yapıyorsun bana böyle şeyler? Dolu. Hemen aklına geleni biliyorum. Ee, bir yağış türü diyeceksin. Ee, en son haberlerde izledim bunu. Onunla ilgili bir cümle kuracağım. Bir de içi boş olmayan. Neyin tersidir? Zıttıdır, öyle söyleyeyim.
Boş, boş, dolu deriz. E peki, bir yağış türü. İnsanlar e, çok şiddetli dolu yağacağını duyunca arabalarına, arabalarına battaniye örttüler. Bugün e, dolu yağdı. <clears throat> Bir yağış türü. <clears throat> Diğerine içi boş olmayan. E, bu sürahi dolu, şişe boş. E, veya kutunun içi tımatıkız dolu. Çantam ne kadar dolu. Çantan ne kadar ıvır zıvırla doldurmuşsun. İçi boş olmayan anlamında ilk anlamı. E, diğer anlamı da yağış türü. Bugün dolu yağdı, e, çok ürkütücüydü gibi. Geçiyorum. Başka var mı? Var, dolu var, dolu var. Siliyorum. Dil. Ekmeği dildim. Türkçe diline sahip çık. E, dilim yandı. Dal. Anlamlar hep farklı, bak buna dikkat et. Dalgıçlar en derine daldı. Dallar e, çiçek açmış. Ağaç dalları diğer anlamı. Dolu. E, dolu yağmasından hoşlanmam. Diğer anlamı e, bu ev insan dolu. E, içi boş olmayan anlamında birçok yerde kullanabilirsin. Geçtim. Dersimin e, kırk dakika daha da uzatabilirim. O kadar fazla eş sesli kelime var ki hangi birini yazsam diyorum. Hadi söyle, hangisinden devam edeyim? Bana bir tane eş sesli kelime söyle, zorlanıyorum.
Sağ, onun dışında e, satır, yat.
Çok şey biliyor bu da. Öğrendin değil mi benimle dersleri dinleye dinleye?
Hayır, ben çok okuyan biriyim. Zaten okuyan biri başkasına çok ihtiyaç duymuyor. Kendi kendine de öğrenebiliyor.
Evet, biraz ukalayız. Ne dedi? Sağ. Sağ. Ne anlama geliyor sağ? Bir yön. Evimizin sağında bir yön. Eczane var. Canlı, diri. Aa, mekmak getir. Ne anlama geldi? Sağmak.
Eylem burada. Mekmak getirebiliyorsan eylemdir. Şimdi bakalım. Üç anlam karşımıza çıktı. Sağ bir yön. Ee, bana sağ kolunu göster. Sağ dön. Eskiden beden eğitim dersinde çok yapardık. İkinci anlamı canlı diri. Trafik kazası olur, Allah korusun. Ee, ne yaparlar? Bakarlar canlı mısın, öldün mü diye. Burada bu adam sağ diye biri bağırıyor. Yaşıyor anlamında. Bu kedi daha sağ, ölmemiş, canlı, diri. Ee, ben uçak düşüyor, ben sağ kalmak istiyorum. Yani yaşamak istiyorum, ölmek istemiyorum gibi. Sağmak, e, hadi yavrum köydeyiz. Git inekten süt sağ. İnekten süt sağ. Ee, bu da eylem anlamında. Geçtim. Evet, düş var. Benim aklıma gelen düş. Bay Bilgin'in dedikleri de aklımda. Düş. E, hemen mekmak'ı getirelim. Düş, mek. Bunu biliyorsun. Düşmek, düşme eylemi. Bir de ne var? Bunu da biliyorsun. Rüyada gördüğümüz. Belki ben unutabilirim. Başka anlamları da vardır başka kelimelerin. Düş, düşmek. Ee, merdivenlerden çok kötü düştüm. Burada eylem anlamında. Düşümde uçuyordum. Düşümde uçan bir halıya binmiştim. Ancak düşlerde olur bu. Düş rüya anlamında çocuklar. Ee, başka satır dedi. Aa, satırı biliyorsun sen. Ee, satır. Öğretmenim satır başı yapalım mı? Dersin derste değil mi? Öğretmenim satır başı yapalım mı? Yazının ilk sırası. Defterde yazdığın yazının satır demek defterde yazdığın satırın şurası, ilk sırası. O satır başı oluyor. Şöyle e, boylu boyunca buna da bir satır deniyor tabii. Satıra yaz, şu satıra yaz yavrum deriz. Satır başı da ilk sıra oluyor. Ee, diğer anlamı et kesme bıçağı. Koca bir şey olur. Resimde görüyorsun bak. Et kesme bıçağı. Ee, satır benden uzak dursun. Hadi cümlede kullanalım. Ee, bakalım.
Evet. Yazının bir sırası. Bir de ne dedik? Et kesme bıçağı. Cümlede kullan. Öğretmenim bu satırın sonuna kadar yazalım mı? Evet. Öğretmenim e, kitaptaki tüm satırları dolduralım mı? Evet. O satırı sen biliyorsun ne olduğunu. E, diğer anlamda et kesme bıçağı, babam kurban etini satırla doğradı. Babam kurban etini satırla doğradı. Yoruldum. E, bu böyle devam ediyor. Hiç bitmiyor. Mesela e, aklıma gelenler arasında kuşak var. E, bele bağlanan kemer. Bu elbisenin kuşağı çok hoşmuş. Bele bağlanan e, kemer. Bir de nesil var. Sizin kuşak bunları bilmez. Büyükler bize söyler. E, bizim kuşak eskiden sürekli sokakta oynardı. Şimdiki kuşak hiç sokakta oynamıyor. Yani nesil, soy anlamında kuşak. Hmm, koca var, kadına göre eş. Ee, kocanın adı ne? Annelerin eşine ne denir? Koca denir. Ee, bir de kocamak var. Mekmak getirdim, yaşlanmak. Ee, bir de büyük anlamında bu koca evde mi oturuyorsunuz? Bakın birçok anlam olabiliyor. Uç var. Hadi mekmak getir. Uçmak, uçmak. Ee, keşke gerçekte insanlar uçabilseydi. Bir de bir nesnenin sıvı, e, sivri kısmı. Kalemimin ucu çok sivri. Neymiş? Bir nesnenin sivri kısmı. Bıç, bıçağın ucu çok keskin. Bıçağın ucu çok keskin. Ee, kale var. Bunu erkekler iyi bilir. Futbolda oyun aracı. Ee, kalede ben durayım mı? Kalede ben durayım mı? Satrançta bir taş var. Kale en köşeye konur. Ee, satranç taşıdır ikinci anlamı. Bir de kale gibi ev yapmışlar oğlum. Çok sağlam anlamında yani. Kale gibi evim var. Çok sağlam anlamında. Çocuklar böyle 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 o kadar çok kelime var ki. E, test sorularında eş sesli kelimeleri otur şimdi. E, biraz anladığını düşünüyorum. Neydi? Okunuş, yazılış aynı. Değişmiyor. Eş ses aynı harflerden oluşuyor ama anlamları farklı. E, bence testle daha iyi anlarsın. E, o yüzden otur, kaynak kitap evde ne varsa aç, eş sesliler kelimeler konusundan testlerini çöz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.